Beni güzel hatırla Bunlar son satırlar Farz et gibi rüzgardım Esi geçtim hayatında Ya da bir yağmur sel oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gitti. Belki de bir rüyaydım senin için Uyandın Ve ben bir güzel hatırla Çünkü sevdim seni ben Her şeyin Sana sırdaş oldum Dost oldum Koynumda ağladım Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini, Beni üzdün Kınamadım Alışıktım vefasızlığa El oldum Aldırmadım Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana, şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım, sakladığım günahını, sevabını içimde sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla, sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım En güzel şiirleri okudum Gözlerine baka baka Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye Vedalar bıraktım duraklarda Ne ararsam bir sevdanın içinde Fazlasıyla bıraktım ardımda Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı... ...üşüyen ellerini ısıttığımı... ...mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları... ...birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günlere ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.